Çık! Çık elimden korkunç leke çık! Çık diyorum sana. Bu bir. Bu iki. Tamam hadi şimdi. Cehennem ne karanlıkmış. Yazık. Yazık koca kralım benim. Bir asker korkar mı hiç? Ne diye korkuyorsun bilinmesinden? Kimin haddine bizden hesap sormak? Bir ihtiyardan bu kadar kan akacağı kimin aklına gelirdi? Fife Bey'in bir karısı vardı, ne oldu? Nedir bu? Nedir bu? Hep böyle kirli mi kalacak bu eller? Yeter artık Haşmetlim, yeter! Her şeyi bozuyorsun bu korkularla. Kan kokuyor hala burası. Kan kokuyor hala burası. Arabistan'ın bütün kokuları gelse temizleyemeyecek şu ufacık eli. Ellerini yıka. Ellerini yıka. Gecelik hırkanı giy. Sapsarı kesilme böyle. Banko gömüldü diyorum sana. Mezarından çıkamaz Banko. Git yat. Git yat. Git yat. Kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Gel yat. Gel yat. Gel. Gel. Olan oldu. Değişmez artık. Değişmez. Gel yat. Gel yat. Gel. Elveda. Tanrı bilir bir daha ne zaman görüşürüz. Hayat sıcaklığını adeta donduran soğuk bir korku ürpertiyor damarlarımı. Geri çağırayım onları da beni avutsunlar. Dadı! Ama yok. Onun ne işi var burada? Bu acıklı sahneyi tek başıma oynamalıyım. Gel şişe. Peki ya bunun etkisi olmazsa? O zaman evlenecek miyim yarın sabah? Yok yok. Onu bu önler. Sen dur orada. Peki ya bu zehirse? Ya rahip beni daha önce Romeo ile evlendirdi diye bu evlenme işinden rezil olmaktan korkuyorsa? Beni öldürmek için kurnazca hazırladıysa bunu? Korkarım öyle. Yine de olamaz diyorum. Çünkü denenmiş kutsal bir kişidir o.
Peki beni mezara koyduklarında Romeo beni kurtarmaya gelmeden uyanırsam? Ne korkunç bir ihtimal. İçine temiz hava girmeyen o mahzenin içinde tıkanıp kalmaz mıyım o zaman? Romeo'm gelmeden boğulup ölmez miyim? Sağ kalsam bile. Aa, olamaz mı ki? Ölüm ve gecenin doğuracağı korkunç hayaller. Yüzyıllar boyunca ölmüş bütün atalarımın yığın yığın kemiklerini saklayan o mahzenin. Daha yeni ölmüş, kefeninde çürüyen kanlar içindeki Tibalt'ın yattığı yerin dehşetiyle birlikte. Ah, orada ruhlar gezinirmiş gecenin bazı saatlerinde. Ah, olamaz mı ki? Böyle erkenden uyanınca topraktan süzülen iğrenç kokuları ve adam otlarının çığlıklarını duyarsam çıldırırmış bunları işitenler. Uyanırsam bütün bu korkularla çevrilince aklımı kaçırmaz mıyım ben? Deliler gibi oynamaz mıyım atalarımın kemikleriyle? Yaralı Tibalt'ı kefeninden çıkarmaz mıyım? Ya bu cinnet halinde atalarımdan birinin kemiğini sopa gibi kavrayıp dağıtırsam beynimi? Ha, bak, kuzenimin hayalini görüyorum galiba. Kılıcın ucuyla vücudunu şişleyen Romeo'yu arıyor. Geliyorum Romeo. Bekle beni. Şerefine içiyorum bunu. Nasıl ayırt ederim bir bakışta seveni sevmeyenden, külahından tozlu çarıklarından, elindeki değnekten. Öldü. Güzel sultanım çoktan öldü. Öldü, gömüldü bile. Başında yemyeşil otlar büyüdü. Taşı dikildi bile. Dinleyin ne olur. Ak kefenler giydi kardan beyaz. Sarıldı çiçeklere. Arar, arar sevdiğini, bulamaz ağlayanlar İçinde. Fırıncının kızı baykuş olmuş diyorlar. Tanrı korusun. İnsan ne olduğunu bilir, ne olacağını bilemez. Tanrı bereketini eksik etmesin sofranızdan. Kendiniz sakın bir söz söylemeyin bunun üstüne ama ne demek olduğunu soran olursa şöyle dersiniz. Yarın bayram, Sen Valentin bayramı, erken uyanır herkes. Ben bir kızım, gelirim pencerene, eşim ol derim sana. Delikanlı kalktı, hemen giyindi. Açtı kıza kapıyı. Kız girdi içeri. Kız girdi ama kız çıkmadı dışarı. Ayıp. Ne ayıp şey bu. Fırsat bulan her genç yapıyor bunu yüzü kızarmaksızın. Kız dedi. Bu işi yapmazdan önce evleniriz demiştin. Delikanlı şöyle karşılık verdi. Evlenirdim. Sabah sabah gelip de koynuma girmeseydin. Elbet bir gün düzelir her şey. İnsan biraz sabırlı olmalı. <laughs> Evet ama ağlamamak elimde değil düşündükçe soğuk topraklara gömüldüğümü. <laughs> İyi geceler. İyi geceler güzel bayanlar. İyi geceler. İyi geceler. <laughs> İyi geceler. Bazı insanlar böylesine mutlu olabiliyorlar. Kime sorsanız Atina'da ben de güzelim onun kadar. Ama ne önemi var? Dimitrios öyle düşünmüyor ki. Ondan başka herkesin gördüğünü görmek istemiyor. Hermia'nın gözlerine bakarken o nasıl yanılıyorsa, onun her özelliğine hayran olan ben de öyle yanılıyorum. Aşk basit ve değersiz şeyleri bile biçimlendirip onları değerli yapabilir. Aşk gözüyle değil, hayaliyle görür. Ve kanatlı küpit resimler de bu yüzden kördür. Aşkın hayalinde düşünmeye yer yoktur. Kanadı var gözü yoktur. Çevresine bakmadan uçar gider. Bunun için aşk bir çocuktur. Onun için yanılır seçimlerinde. Çocukların oyunlarda ettiği yeminler gibi boş yere yeminler edilir her yerde. Dimitrios da Hermia'nın gözlerine bakmadan önce yemin üstüne yemin etmişti bana yalnız seninim diye. Ama Hermia'nın sıcaklığıyla çözülüverdi yeminler bir anda.
Hermia'nın kaçtığını gidip Dimitrios'a söyleyeceğim. Yarın gece o da gelir peşinden koruya. Verdiğim bu bilgiye karşılık bir teşekkür alsam bile, arada bir gözden kaybolsa da onu tekrar görme hazzına erişeceğim için değer bu zahmetim.